Herkese merhaba. Geçen hafta yaptığım gün batımı makyajını bir daha yaptım. Çok beğendim çünkü şu geçişi. Şimdi bugün sizlere e, makyaj videosuyla değil, saç videosuyla geldim efendim. Biliyorsunuz Instagram'dan takip ediyorsanız saçlarımın önünü açıyorum. Açma işlemi yapıyorum. Hafta hafta uygulayıp saçımı sarıya doğru götüreceğim. Ama bugün sizlere şunu anlatmak istiyorum. Şimdi herkes e, kahkül kullananlar, alnı büyük insanlar çoğunlukla kahkül kullanıyor. E, ama bazı insanlara yakışıyor, bazı insanlara yakışmıyor. E, bazı insanlar da kahküle özeniyor. Kestiğimde nasıl olacak, ben nasıl görüneceğim diyor. E, ama o riski de almak istemediği için e, çıt çıtlı kahküller satılıyor. Onlardan satın alabilirsiniz. Ama şimdi karantina zamanı olduğu için ben size bir öneriyle geldim. Kendi saçınızdan kahkül yapalım istedim. Hemen başlayalım. Saçımı yarıdan ayırıyorum ve topluyorum. İster sıkı toplayın, ister gevşek toplayın, hiç fark etmez. Topladım. Şimdi bir adet paramanı alıyorum. Yani bir adet dediğime bakmayın, birkaç tane paramana alalım. Topladığımız saçı tarayarak önümüze getirelim. Tabii bu, evet, böyle. <laughs> Bir kısmını alacağım bunu. O kadar kalın kahkül istemiyorum. Şu alttakileri de istemiyorum. Şunlar benim için yeterli. Bunları bir kenara bırakalım. Şöyle. Şunları eşit bir şekilde şuraya tutturacağım. Şöyle.
<laughs> Şöyle yapıp bunları paramanayla tutturuyorum efendim. Bitmedi. <laughs> Şu ortayı da yapalım. Evet. Bu böyle tuttu. Tamam mı? Şimdi arkada hem açıkta saçım var hem de topladığım saçım var. Önce şu öndeki saçımı maşayla düzelteceğim. Uzunluğunu kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İster ortadan ister yana doğru. Ben böyle kahkül, kahkül gibi kahkül istiyorum. Ki evet. İsterseniz saçınızın arkasında kalan bölümü, yani şu topladığımız saç var ya, onu şöyle topuz yaparak saçınızı açık bırakabilirsiniz. Öyle yapalım. Değişiklik olsun. Şunu topuz yapıyorum. Paramanalarım görünmesin diye. Şuradan bir tutturayım. Bir tane daha alayım paramana. Ay çok genç kız gibi oldum ayol. Şurada çıkan saçımı da tutturayım. Evet, kahkül denememiz başarıyla sonuçlanmıştır. Siz de kahkül isterseniz saçınızın arkasından bir tutam alıp önünüze getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler. Bye.